Tarih gerçekten ilginç medeniyetlerle ve bu medeniyetlerin gizemli yapıları ile dolu. Nazca çizgileri de binlerce yıldır varlığını sürdüren fakat sırları tam olarak çözülemeyen yapılardan biri. Nazca çizgileri Peru'nun güneyindeki Nazca çölünde yer alan yüzlerce geometrik şekil ve canlı figürüne verilen genel isim. bin dokuz yüz yirmili yıllarda keşfedilen bu çizimler sekiz yüzden fazla düz çizgiden ve üç yüzden fazla geometrik şekilden ve yetmişten fazla canlı çizimden oluşuyor. Canlı figürlerin büyük kısmı çeşitli hayvan ve bitki çizimleri. Ancak Nazca çizgileri arasında insanı ve hatta daha ilginç canlıları andıran çizimler de var. Bazıları yüzlerce metre boyutundaki bu devasa çizgilerin kimler tarafından ve ne amaçla yapıldığı bugün bile kesin olarak bilinmiyor. Ve muhtemel çizgilerin sırrı hiçbir zaman tam olarak ortaya çıkmayacak. Ancak çizgilerin gizemini arttıran başka unsurlar da var. Nazca, Peru'nun güneyindeki bir bölgenin, bir kentin ve burada yeşermiş İnka öncesi bir uygarlığın adıdır. Yaklaşık iki bin sekiz yüz yıl önce doğduğu sanılan bu uygarlık günümüzde Nazca çizgileri adı verilen dev kaya çizimleriyle tanınır. Bu ad söz konusu uygarlığa sonradan verilmiştir. Bu uygarlığın hüküm sürdüğü olan Pasifik Okyanusu ile bu okyanusa paralel olarak uzanıp giden And Dağları arasında kalır. Mumyalama tekniğine sahip bu uygarlık su kemerleri ve çok renkli seramikleriyle tanınır. Nazca çizgileri bin dokuz yüz yirmi altı yılında Toribio isimli arkeolog tarafından keşfedildi. Çizgiler Peru'nun başkenti limanının yaklaşık dört yüz kilometre güneyindeki çöl bölgesinde yer alıyor. Çizgilerin yapıldığı tarih ise oldukça eski. Bölgedeki en eski çizgilerin yaklaşık iki bin ila iki bin beş yüz yıl önce çizildiği düşünülüyor. Çöl iklimi çizgilerin binlerce yıldır varlığını sürdürmesini sağlıyor. Çünkü çizgilerin bulunduğu bölge dünyanın en kurak bölgelerinden bir tanesi. Bölgede herhangi bir yağış olayı yaşanmadığı için çizgiler binlerce yıldır değişime veya bozulmaya uğramadı. Ayrıca bilim insanları şekilleri çizen insanların toprağın en üstteki tabakasını kaldırdığını ve şekilleri daha alt katmanları çizdiğini düşünüyor. Bilim insanları arasındaki yaygın bir diğer kanaat ise Nazca halkının çizimlerine daha küçük şekillerle başladığı yönünde. Ancak bu durumun zamanla değiştiği çok açık. Çizgileri tam olarak görebilmek için yukarıdan bakmak gerekiyor. Çünkü çizgilerin ve şekillerin çoğu devasa boyutlarda. Öyle ki bazı çizimler üç yüz metre uzunluğunda. Ayrıca binlerce yıl önceki bir medeniyetin böylesine devasa çizimleri nasıl çizdiği de halen tam olarak aydınlatılabilmiş değil. Ancak bazı bilim insanları bu devasa şekillerin çizim aşamasında gökyüzünden bakılması gerektiğine inanılıyor. Bu bilim insanlarına göre Şekilleri çizen insan topluluğu bir şekilde uçak veya hava balonu teknolojisine sahipti. Nazca çizgileri üç ana kategoriden oluşuyor. Düz çizgiler, geometrik şekiller ve canlı figürleri. Çizgilerin büyük bir bölümünü ise düz çizgiler oluşturuyor. kırk kilometre kare boyunca uzanan bir alan onlarca farklı çizgiyle dolu. Ayrıca Nazca çizgileri arasındaki en büyük şekillerin çoğu da düz çizgiler. Ancak çizgiler arasında en dikkat çekici olanları şüphesiz hayvan tasvirleri. Bölgede örümcek, maymun ve kuş gibi hayvanların devasa boyutlardaki tasvirleri bulunuyor. Bazı çalışmalar çizimlerin iki bin yıl öncesine dayandığını gösteriyor. Ayrıca çizgilerin Peru bölgesindeki en eski insan topluluklarından olan Nazca halkı tarafından yapıldığına inanılıyor. Ancak çizgiler daha büyük bir gizem barındırıyor. Çünkü bu çizgilerin ne amaçla yapıldığı da bilinmiyor. Fakat birkaç teoride bulunuyor. Üstelik bazıları da çok ilginç. Özellikle de bitki ve hayvan figürleri. Çünkü bölgedeki canlı figürlerinin çoğu su ve doğurganlıkla ilgili. Bu nedenle bilim insanları bölge halkının tanrılardan yağmur ve bereket istemek için bu şekilleri çizmiş olabileceğini düşünüyor. Öte yandan Peru'nun farklı bölgelerindeki çanak ve çömleklerde de Nazca çölündeki şekillere benzeyen bazı sembollere rastlandı. Bu bulgular şekillerin dini bir ritüelin parçası olduğu ihtimalini kuvvetlendiriyor. Ancak bu şekillerin neden çizildiğini açıklamaya çalışan tek teori bu değil tabii ki de. Nazca çizgileri astronomi ile alakalı olabilir. Yer çizimleri alanında uzman bir Alman arkeolog Maria, bölgede yaşayan halk bu çizgileri kendilerine bir astronomik takvim oluşturmak için çizdiler diyor. Sonucunda bu takvim sayesinde de güneş ve ayın hareketlerini inceleyerek mevsimlerin değişimlerini tahmin edebildiler. Bu bilgiyi de başta tarım olmak üzere birçok aktiviteler için kullandılar. Maria ayrıca bazı sembolleri gökyüzündeki takım yıldızlarının resmedilmiş bir hali olarak düşündü. Lakin bu teorisine birçok astronomi uzmanı şüpheyle yaklaştı. Bununla beraber çizgilerin ve şekillerin gerçekten de bir tür su kanalı olduğunu iddia eden bilim insanları da var. Nazca çizgileri hakkındaki en popüler teorilerden biri Erich von Däniken isimli İsviçreli bir arkeolog ortaya attı. Ona göre bu semboller uzaylıların gemilerini indirdikleri pistin konumunu belirten bir işaret görevi görüyordu. Bu teori bilimsel açıdan yetersizdi. Yine de Eric'in yazdığı Tanrıların Arabaları adlı kitabın sayesinde teori geniş kitlelere yayılacaktı. Uzaylı teorilerinin çokça göz önünde bulunduğu bu dönemde birçok insan Eric'in teorisini Nazca çizgilerinin hakiki nedeni olarak kabul etti. Günümüzde en çok kabul gören teorilerden birisi de John Reinhardt'a ait. Bu teoriye göre çölde yaşayan bir halk için su birinci dereceden önem arz ettiğinden yerliler Nazca çizgilerini dini ritüellerinin bir parçası olarak oluşturdular.
Sembollerin çeşitli dini anlamları vardı. Örneğin örümcek motifi yağmuru, sinekkuşu ise bereketi simgeliyordu. Nazca çizgilerinin suyla bağlantılı olduğunu düşünen bir diğer insan ise Donald'a göre Nazca çizgilerinin halk tarafından oluşturulmasının nedeni yeraltı su kaynaklarının bulunduğu bölgeleri işaretleme ihtiyacıdır. Ayrıca bölgede yapılan arkeolojik kazılar sayesinde bulunan yeraltı su kemerleri bu teoriyi güçlendirmiştir. Bilim insanlarının kafasını kurcalayan sorulardan birisi de devasa geometrik motiflerin nasıl çizildiğidir. Nazca uygarlığının hangi teknik sayesinde bu çizimleri yapmış olduğunu anlamak için çeşitli düzenekler ile spiral ve yuvarlak biçimde desenlerin çizimini taklit etmeye çalışan bilim insanları küçük ölçekteki çizimler için çeşitli bulgular elde etmeyi başardı. Bölgede yaşayan halkın spiral biçimli çizimleri merkeze sabitlenen bir kolon ve ona ip ile bağlı bir kazık yardımıyla yapmış olması oldukça olasıydı. Ayrıca rüzgarlar ve yağmurun çizimleri yok etmemesi için çizgilerin kenarlarına oksitlenmiş taşlar koydukları bilinmektedir. Ancak yüz altmış sekiz yeni jeoglifin bir kısmının taşların üst üste yığılmasıyla yapıldığı anlaşılıyor. Bu nedenle nasıl çizildiklerini de kesin olarak söylememiz henüz mümkün değil. Sonucunda Nazca çizgilerinin gizemi tam olarak henüz çözülemedi. Bu gizemi çözmek için daha fazla tarihsel bilgiye, arkeoloji için daha ileri teknoloji ve tekniklere ve son olarak daha çok zamana ihtiyacımız var gibi gözüküyor. Araştırmacılar bölgede daha birçok figürün olduğunu söylüyorlar. Muhtemelen hepsini bulduktan sonra büyük resmi görme şansına sahip olacağız. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yo soy una hija del Inti Sol, de la Pachamama y del Inti Sol.